E, işte sahte raporlar, bu uyuşturucu konusuyla ilgili kamuoyunu yanıltıcı sahte raporlar e, uydurmak, bunları duyurmak, bunlarla ilgili on altı kişilik bir ekiple, avukat ekibiyle dava açacağını, elinde beş yüzden fazla görüntü ve ses kaydının olduğunu söyledi. Katılan pro-, katılılan programlardan alınmış. E, pazartesi günü e, bu süreci başlatacağını dile getirdi. Az önce de zaten avukatlarla birlikte toplantıdaymış. E, Fırat, peki bugün ne oldu, ne bitti Güllü olayında? Bugün e, Güllü'nün ailesi de bir dava açtı. Ben hemen bir bakayım. Onun bende ekran kaydı olacaktı. Sen onu değerlendirirken onu vereyim ekrana.
Ee, evet, sen gelmeden önce herhalde konuştuk onu. Ve şöyle, eğer ki Güllü'nün ailesinden herhangi birisi, yani kızı ve oğlu aslında, hatta Deniz Hanım, eğer gazetecilerle ve özellikle bakın özellikle bu dosyayı başından bu yana e, sürdüren Ferdi Bey'le ilgili bir dava açarsa, e, iki hafta önce de konuşmuştuk Engin, e, dosyada bir dava açılmış olur. Yani Ferdi, Ferdi Aydın'ın aleyhine gibi görünse de bu dava aslında hayır. Bu bir Güllü davası. Çünkü Ferdi Aydın'ın iddiaları var ve bunu kanıtlamak zorundalar. Yani siz Ferdi Aydın'a bir dava açtığınızda Ferdi Bey yalan söylüyor dediğinizde Ferdi Bey diyecekler ki Ferdi Bey siz hangi konuda yalan söylüyorsunuz diye soracaktır e, savcı da e, kendisine. Ferdi Bey de diyecektir ki e, ben de şu konuda yalan söylendiğini düşünüyorum diyecek ve tek tek iddiaları sayacak ve biz orada bir dava açıldığını göreceğiz ki keza şu, bu olay e, şöyle olmuştur Engin, çoğu olayda e, mesela bazen böyle bir çevre haberi oluyor, sen de biliyorsun. E, o olayla ilgili hiçbir dava açılmıyor ama mesela bir meslektaşımıza açılıyor. Mesela bir bana da bir tane açılmıştı. Bir gazetecilere açılıyor mesela. Birdenbire dosya bambaşka bir yere gidiyor. Yani o çevre davasını biz o gazeteci açılan dava üzerinden tartışabiliyoruz.
Evet. Yani bu olumlu mu olur, olumsuz mu olur onu zaman gösterecek. İşte o açılan davalardan biri.
Onu bilemeyiz.
Kamuoyunda Güllü olarak tanınan sanatçı merhume Gül Tut'un mirasçıları Tuğberk Yağız Hamza Gülter ve Tuğyan Ülkem Gülter adına avukatı olarak Ferdi Aydın hakkında muhtelif suç isnatlarıyla Anadolu Adliyesi Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulmuştur. Kamuoyunun bilgisine sunarız saygılarımızla. Tuğyan Ülkem Gülter, Tuğberk Yağız Hamza Gülter, vekili Avukat Rahmi Çelik. Yani ilk olarak bu e, suç duyurusu hamlesi aileden geliyor. Oğlu ve kızından geliyor Güllü'nün.
Devamında da bugün e, karşı tarafın Ferdi Bey'in de dava açacağı söyleniyor. Ama benim burada dikkatimi çeken bir şey var Fırat. Hemen bir ona bakacağım.
Avukatları yönlendiriyor Engin.
Tabii tabii tabii.
Avukatları yönlendiriyor. Çok yani e, evde bulunanlar için bir şey söyleyemem ama e, kesinlikle Yağız Bey bu işi çok iyi düşünün. Yani atı, attığınız, atacağınız her adımı çok iyi düşünün bence. Yani çünkü e, dünkü röportaj skandalı, o Sultan Hanım'ın kesilen, o müdahale edilen röportajı sonrası maalesef e, dosya, yani oradaki o olay aşırı bir şekilde şüpheli hale gelmiştir. E, Sultan Sultan Hanım'ın söyledikleri çok şüpheli şeyler e, ve o şüpheli durumlardan sonra oturup Rahmi Bey'in bugün çocukları Ferdi Bey ile ilgili bir suç duyurusuna doğru yönlendirmiş olması e, bu işi e, bambaşka bir yere taşıyacak, bilemeyiz. Yani Rahmi
Bakın orada az önce Fırat'ın dediği şeyi doğrulayan bir şey var. Özür dilerim Fırat. Diyor ki muhtelif suç isnatları. Yani karşı tarafa e, atılan bir, nasıl söyleyeyim? Hani atıyorum Fırat sen bunu yaptın deyip karşı tarafa suçlarsın ya, altında bir temelin yoktur, hiçbir şeyin yoktur, bir suçlamada bulunursun. Ee, bununla ilgili bir suç duyurusu yapılmış. Başka bir şey değil. Yani işlemediği bir suç iddiasıyla ilgili suç duyurusunda bulunuyorlar. O zaman bunun içine şu da giriyor. Şimdi biz bugün Fırat'la da konuştuk. O gün Güllü'nün alkol oranı belli oldu değil mi Fırat?
Hı hı.
Peki o gün hastanede kızı ve arkadaşından kan testi alındı mı? Alkol oranları belirlendi mi? Uyuşturucu söz konusu. Uyuşturucu kullanıp kullanmadıkları belirlendi mi? Bunlarla ilgili kamuoyuna herhangi bir bilgi verilmedi. Zaten suçlamalar da bu yönde. E bunlar şimdi bu davayı açtıysa ben sana sorayım daha net olmak için. Ferdi Bey şunu diyebilir mi? Kardeşim o zaman ispatlayın. Kullanmadığınızı ispatlayın diyebilir mi?
E sadece o değil ki. Hani mesela e, hesabınıza para girişi oldu mu olmadı mı? Ne kadar para geldi, ne kadar para gitti?
Evet.
Tehdit ettiniz mi, etmediniz mi? Şurada görüştünüz mü, bununla şu ilişkileri kurdunuz mu? Yani öyle bir hal alır ki o dosya Engin, bambaşka bir yere götürür. Bambaşka bir yere götürür. Ee, ben diyorum ya sana, hani bu tarz dosyalar bazen, yani bu tarz suç duyuruları bazen önemlidir yani. Yeni bir şey olur. Yani yeni bir eşik olur. E, tartışmayı başka bir yere götürür. Yani hangi suçlamalarla ilgili suç duyurusunda bulunmuşlar onu da bilmiyorum. Hani onu bari açıklasalar da öğrensek. Ama bugün mesela Ferdi Aydın da harekete geçeceğim diyor.
Şu ana kadar herhangi bir açıklama gelmedi.
Ne, ne diyor? E, büyük ihtimal benim orada alacağım vardı diyecek ve bunu da kanıtlayacak. Ve burada e, mesela e, bir şey söyleyeceğim sana Engin ya.
Tabii buyurun.
Bu En büyük iddiayı Ferdi Bey kimle ilgili söyledi? Deniz Hanım'la ilgili, yani Çiğdem Hanım'la ilgili.
Tabii tabii Deniz Hanım. İlk, ilk e, zaten yaptığı açıklamada Deniz Hanım'la ilgiliydi. Onlar yaptı dedi.
Çiğdem Hanım'ın yok mesela burada.
E, yani o muhtemelen avukat ona bakmıyor. Onun avukatı değil.
Bir, e, avukatı değilse o zaman Sultan'ı niye evin içerisinde konuşturmamış?
Belki Sultan'ın avukatıdır. Ayrıyeten.
Niye olmasın ki? Bu dosya tek sonuçta.
Ya işte bir şey diyemem Fırat onunla ilgili. Onunla görüşmek lazım.
Yani burada işte eğer ki e, eğer ki Çiğdem Hanım'la ilgili bir e, iddiada bulunmadıysa Rahmi Bey bilmeden mi bilmiyorum ama bak bilmiyorum.
Belki kendi avukatı vardır Deniz Hanım'ın.
Bu açılacak. Eğer bu dava açılırsa Rahmi Bey o hop otomatik Deniz Hanım'ı da bu davanın içine sokacak. Ferdi Bey'in iddiaları neydi? Diyor ki ben parayı Deniz'e gönderiyordum diyor. Deniz'in hesabına. E ben para gönderdim diyecek İ B A N'a. O zaman
Zaten açacağı dava da onlar da olacak Fırat. Ferdi Bey dedi ya.
o ayrı bak o, o bireysel dava o ayrı. Ama burada Rahmi Bey'in yaptığı yani aile avukatı dünden bu yana iki hata yapmış oldu.
Bence iki hata değil.
Birisi
Sürecin başından beri en çok hata yapan aile avukatı bence.
işte dünden bu yana ilk gün sana söyledim. Az önce bu Narin dosyasında konuştuk ya, iki avukat, iki sanık avukatı bu dosyanın içinden geçti. Bakın bugün çekiliyorlar, görüyor musun? Bugün çekildiler yani şeyin Nevzat Bahtiyar'ın avukatları. Bu, burada bu dosyalar popüler dosyalar arkadaşlar. Minguzzi davasında, Minguzzi davasından daha çok her gün Rezan Epözdemir'i konuşuyordu insanlar. Bu tarz dosyalar yani kusura bakmayın da popüler dosyalar. Avukatlar bu dosyaları severler. Her gün ekrandalar çünkü. Rahmi Bey her gün adını medyada duyuyoruz yani. Yani duymada devam edeceğiz. O yüzden hani ailenin adım atarken çok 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 dikkatli düşünmesi gerekiyor. Umurumda olan bir şey değil. Yani beni ilgilendirmiyor. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Tabii ki de onların bileceği iş. E, ama
Ve her gün de batıyorlar. Her gün de bataklığa gömülüyorlar.
şüpheleri arttırıyor. Hani şüpheleri arttırıyor.
Fırat, bu röportaj olayında kamera kaydının kapattırılması, soruların önceden istenilmesi, bundan daha büyük bir skandal ben bu süreçte duymadım. İlk, ilk en başa bunu yazarım ya. Bak pencere olayı falan tamam, camın kırılması, yukarıdan geçiş var mı yok, bunlar tamam.
Tabii ki.
Ama bundan daha büyük offside bir durum olamaz. Bunu açıklamaları lazım. Arıyoruz. Ben bugün aradım. Oğlunu aradım bir kere, avukatı aradım bir kere. Açmadılar. Ya arkadaş açıp anlatın bize niye böyle bir şey yaptınız? Yalansa yalan deyin. Şimdi ne olacak biliyor musun Fırat? Bu konuşulacak.
Ee, biraz yol kat edecek kamuoyu. Sonra çıkıp bir açıklama yapacaklar. Kılıfına uyduracaklar. Bu sefer de onu tartışmaya başlayacağız. Diyeceğiz ki ya bunu o zaman niye açıklamadınız? Şimdiden söylüyoruz kardeşim, daha fazla bu konuyla ilgili en azından tartışmaya mahal vermeyin. Ya çıkın açıklayın. Neden kamera kaydını durdurdunuz? Ha diyebilirsiniz ki yanlış bir ibare kullanmasından çekindik vesaire. Okey, tamam, sorun yok. Ama çıkın açıklayın bunu ya.
Evet, burada iddialar, şüpheler fazla. Ee, umarım bir an önce e, bu dosya hani bir şekilde e, şüpheleri tamamlanmış bir şekilde kapanır. Kapanır. Çünkü maalesef ülkede o kadar do- şey var ki biz bu seninle konuşurken mesela DEM Parti'yi konuşalım dedik. Şunu konuşalım, işte şunu bunu konuşalım. Bir sürü dosya koyduk. Ama Rojin, Hakan Tosun, Güllü, Narin, bu dosyaların hepsi gündeme öyle bir hale getirip kilitledi ki yani özellikle hukuk davaları. Ya bugün e, Kastamonu'ydu herhalde Engin ya da başka bir yer miydi tam hatırlamıyorum. Bungalov e, bungalov evlerden dolayı yaşam yaşamını yitirenlerin e, le, kaçtı?
Evet.
Dört müydü, beş miydi? Onların ailesine açtığı bir dava vardı. E, ben e, sanığın ifadelerini okudum yani. Adam şey diyor. Ya çok komik. Hakikaten yani böyle var ya, insanın içi acıyor böyle var ya. Ama böyle artık gülmek istiyorum bu duruma. Adam diyor ki ya diyor e, kardeşim benim bungalov ev yaptım diyor. Benden daha kötü durumda olanlar var diyor. Bunların hepsini saldınız, ben halen içerideyim diyor. Bunu da orada hayatını kaybetmiş insanların gözlerinin içine bakarak söylüyor. E, sonra aileden biri isyan etti. Oturdular kadın hakkında dava açtılar. Yani öyle bir hal var ki mesela bunu bile konuşmak istiyordum bugün, biliyor musun? Yani bunu bile konuşmak istiyordum. E, ama maalesef hani böyle beş saat yayın yapsan sadece beş tane konu sığdırabiliyorsun içine.
Fırat bu arada Ferdi Aydın'ın Tuğyan Ülkem'in annesinin hayatını kaybetmesinden kısa bir süre önce